Güneş dünyamızı aydınlatırken uzay neden karanlıkta kalıyor? Bu konuyu Kur'an-ı Kerim'den açıklayabilir miyiz? Evet, güneş dünyamızı güneşin dünyamızı aydınlatması Güneş ışınlarının dünyamızda bulunan gündüze çarpmasıyla olur. Yani o gündüz dediğimiz şey 24 saat vardır. Ee, gece gece ve gündüz iki ayrı varlıktır. Bana bakma seni çekiyor. Hadi hadi. Bizim gündüz dediğimiz vakitte gündüz öne geçer. Gece dediğimiz, dediğimiz vakitte de gece öne geçer. Ama gecenin bir e, şeyi yok, göstergesi yoktur. Onun için kutup bölgesinde aydınlık geceler olur. Ama gündüzün göstergesi vardır. Karanlık gündüzler olmaz. Yani güneş hiç doğmasa bile o gündüzün aydınlığını görebilirsiniz. Gündüz apayrı bir varlıktır. Şimdi bunu Kur'an-ı Kerim açık ve net bir şekilde söylüyor. Ve nehara mubsir, Neharı mubsir kıldık. Yani o gösteren bir olarak kıldık diye. Çok sayıda ayet var. Gece ile gündüzün birer ayrı varlık olduğuna dair çok sayıda ayet var. ve bunu ilk defa biz ortaya koymuş olduk biliyorsunuz. Ve şu anda dünyada birçok ilim adamı bu konudaki makalemizin bitmesini bekliyor. Tamam tamam. İnanın, inanın, tamam. Türkiye'dekiler de bizden utanıyorlarmış, utanmaya devam etsinler. Çok iyi olur. <laughs> Onlar da öğrenir nasıl olsa